Herkese merhaba, benim Oyuncu. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla beraber karşınızda beraberim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, videolar aksıyordu. Bunun nedenini ilk önce açıklayacağım size. Arkadaşlar, neden ilk önce videolar aksıyor? Sınavlarım var, derslerim var. Bunun gibi şeyler işte aksayabiliyor ve bildiğiniz üzere ben basketbol kulübündeyim. Ve basketbol antrenmanlarım olduğu için ara sıra da videolar aksayabiliyor. Video çekmeye devam etmemi Perşembe günü devam edeceğim. Perşembe günü yeni bir video gelecek. Şu anlar bilgisayarım çok zorlanıyor. Bir de ben video depolamıştım pazar günü. Yani bol bol video gelecek. Tatil olan günler günde ikişer video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani dediğim gibi takipte kalın. Kesinlikle yine kanalı bırakmayı düşünmüyorum. Eğer bırakırsam da sizinle paylaşırım. Bu arkadaşlar, yavaş yavaş 300 görüntülenmeye doğru gidiyoruz. Bunun için ilk önce çok çok ama çok teşekkür ediyorum. İlk videomuz 96 görüntülenme, 34, 33, 29, 8, 13, 34, 17, 18, 26. Özellikle şu Heroes izlenmedi. Heroes serisine devam etmeyeceğim arkadaşlar. Şu şehir kuruyoruz, bunları da sileceğim. Ve sadece full Survival Games'ten devam edeceğim. Full Survival Games'ten devam ettikten sonra yani thumbnail yaptırdıktan sonra şeye başlayacağım. MCSG chest rotası ve top 5 texture pack'ler serisine başlayacağım. İşte dediğim gibi takipte kalın. Ayrılmıyorum kanaldan. Kesinlikle ama kesinlikle. Bırakmıyorum kanalı. İzlemeye devam edin. 300 görüntülenmeye özel de bir video. Yani bir videom 8. değil. Yani 13. 10 ya da veya 15. videoda hem 15. video özel hem de 300 görüntülenme özel konuşacağım. Çünkü de video depoladım. Hatta göstereyim size. Video klasörü nerede mesela? Nerede abi? İlk önce bir Bandicam açayım da ban diyeceğim. Ban diyeceğim. Bakalım. İlk önce bu arada Bandicam yine creaky bitti nedense. Gördüğünüz gibi bir sürü video depoladım sizler için. 1, 2, 3, 4. Bu Heroes, bunu yüklemeyeceğim. Şu 4 tane. Bu da Herobrine Chamber, bunu da yüklemeyeceğim. 4 tane video var elimde. Bir tanesini renderladım ama 900 MB geldi. Perşembe günü yine renderlayıp atarım. Sonra bu videoyu renderlayıp atarım. Burada hackerlardan konuştum. Ya burada texture pack'lerden konuşacaktım ama konuşamadım. Buradan neyden konuştuğumu pek hatırlamıyorum. Buradan texture pack'lerden konuştum. Yani güzel bir video serisi bekliyor. Yani 9, 10, 11, 12, yani 15. videoda 300 görüntülenme özel ve 15. video özel konuşacağız arkadaşlar. Bir de mini games'lere devam etmeyeceğim.
Neyse, tekrardan dediğim gibi ayrılmıyorum kanaldan. Takipte kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.